Benim ismim Nihat Levent, 65 yaşındayım. Yaklaşık 40 senedir turizmle uğraşıyorum. İşim sürekli insanlarla olduğu için, insanlarla diyalog halinde olduğum için sürekli işitme kaybı benim için hakikaten çok büyük bir problem. Bundan yaklaşık 6 yıl kadar önce bir gripal enfeksiyon sonunda kulağımda duyduğum büyük bir ağrıyla ilk kulak burun boğaz mütehassısına gittim. Onun yönlendirmesiyle yapılan bir odyometrik konsültasyon neticesinde sağ kulağımda %30'luk bir işitme kaybı olduğu ortaya çıktı. Bir müddet o şekilde idare ettikten sonra artık bunun baş edilemez bir hale geldiğini gördüm ve Duymer'i buldum. Bana kimse herhangi bir şekilde tavsiye etmedi. Ama kendi yaptığım araştırmalar neticesinde Duymer'i buldum ve buraya geldim. Fakat çok büyük bir tesadüf, gitmiş olduğum kulak burun boğaz mütehassısının beni yönlendirmiş olduğu hastanedeki kulak burun boğaz hastanesinde odyometrik şeyimi yapan, ölçümümü yapan arkadaş tesadüf burada karşıma çıktı. Meğerse Duymer'in elemanları o hastaneye zaman zaman bu tip hizmetler veriyorlarmış. Bu beni çok sevindirdi tabii. Hiç değilse karşımda bana teşhisi koyan insanı gördüm. Bu da Melih Bey'di. Onun yönlendirmesiyle ilk kulak içi cihazımı aldım ve kullanmaya başladım. Bundan yaklaşık bir sene kadar önce maalesef cihaz bana yetmiyor gibi gelmeye başladı. Ve aldığım seslerde bir takım nasıl diyeyim, ton değişimleri hissetmeye başladım. Gene Melih Bey'in yönlendirmesiyle yapmış olduğumuz bir kontrolde bu sefer sol kulağımda da %30'a yakın bir, hani o da yaşın verdiği şeyden kaynaklanan bir olay herhalde, bir işitme kaybı olduğu ortaya çıktı ve ikinci cihazımı aldım. Şu anda son derece memnunum. İşitme ile ilgili söyleyebileceklerim arasında şu var. Cihazları kullanmaya başlamadan önce bir takım denge kayıpları yaşıyordum. Ben her sabah yaklaşık 1-1,5 saat kadar yürümeyi adet haline getirmiş bir insanım. Ama maalesef yolda yürürken, her zaman yürüdüğüm parkurda yürürken ayağımın takılmaları, tökezlemeler, düşme tehlikeleri atlatmaya başlamıştım. Meğerse bunlar da kulağımdaki rahatsızlıklardan kaynaklanan olaylarmış. Ama cihazları kullanmaya başladıktan sonra bundan tamamen kurtuldum. Tabii ki en mühim olan şey insanlarla diyalog halindeyken size sorulan bir soruyu veya söylenilen bir şeyi net olarak anlayıp düzgün cevapları verebiliyor olmanız. Bu çok mühim. Çünkü size sorulan bir soruyu anlamıyorsunuz. Ya evet diyorsunuz ya hayır diyorsunuz ayıp olmasın diye. Ondan sonra da zaman zaman onarılmayacak hatalarla bile karşılaşmak mümkün oluyor. Dolayısıyla işitme, yani bir işitme kaybı hakikaten çok büyük bir sorun. Cihazlarımı aldığım Duymer'den son derece memnunum. Ne zaman gelsem en kısa süre içinde bütün problemlerime cevap bulabiliyorum. Özellikle Karşıyaka Çarşı içindeki Duymer merkezindeki arkadaşların, gerçi burada zaman zaman bazen arkadaşlar değişebiliyorlar ama aldığım hizmet her zaman için dört dörtlük, her zaman için 10 numara. Son derece memnun ve En ufak bir işitme kaybı olduğu takdirde sizlerde kulaklarınızda herhangi bir şeyden şüpheleniyorsanız en kısa sürede bunu gidermenin yolunu aramanızı herkese tavsiye ederim.